Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Sıradaki sorumuz asit bazlarla ilgili, asit bazların tepkimeleriyle ilgili. Bize çeşitli düzenekler vermiş ve yukarıda verilen düzeneklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış demiş. Önce isterseniz biz amfoter metalleri, soy metalleri, yarı soy metalleri hepsini bir hatırlayalım. Amfoter metallerimiz kimlerdi? Zengin Pablo karısına beyaz sandık aldıydı. Amfoter metallerin özelliği neydi? Amfoter metaller. Asitlerin hepsiyle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyorlardı ve hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı. Bakır, gümüş, cıva ve cıva, altın ve platin ise hepsine soy metaller diyoruz. Ancak yarı soy metal dersem bakır, gümüş ve cıvayı düşünmem gerekiyor. Bunlar da yarı soy metallerdir. Şimdi tepkimelerimize bakalım. Birinci kapta ne olmuş? Birinci kapta çinko nitrik asit çözeltisine daldırılmış. Çinko bir amfoter metaldir. Nitrik asit asittir, kuvvetli bir asittir. Ve buradan hangi gaz çıkacak? Buradan hidrojen gazı açığa çıkar. Demire baktık. Demir aktif metaldir. Ve aktif metal hidroklorik asitle, yani yine kuvvetli bir asitle hangi gazı çıkarır? H iki gazını çıkarır. Üçüncü tepkimemize baktım. Bakır bir yarı soy metal. Ve yarı soy metaller sadece kimlerle tepkimeye giriyordu? Kuvvetli oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu. Dolayısıyla burada hidrojen bromür ile tepkime olmaz. Şimdi şıklara tek tek bakabiliriz. Birinci kapta hidrojen gazı oluşur. Doğru. İkinci kapta demir çubuğun kütlesi zamanla azalır çünkü tepkimeye girecek. Doğru. Birinci kapta azot monoksit gazı oluşur demiş. Hayır, hidrojen gazı oluşur dedik. İkinci kapta açığa çıkan gaz yanıcıdır. Evet, şuna da bakalım. Hidrojen yanıcıdır. Oksijen de yakıcıdır. Üçe baktık, Edirne'ye baktık pardon. Üçüncü kapta bakır çubuğun kütlesinde değişim olmaz. Çünkü tepkimeye girmez. O yüzden cevabımız Ceyhan. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.